Yani korkularımıza geleceğim yine Ezgi Hanım.
Aynen öyle, lütfen.
Korkularımıza geleceğim yine.
Çünkü 15 dakikanız kaldı ve benim konuşmak istediğim, size sormak istediğim. Tamam, siz kitaplar yazmışsınız, kitaplara ulaşabiliriz, yayın evlerinde satılıyorlar ama içeriğinde ne var herkes ulaşamaya da bilir.
Tamam.
Ben de burada öğrenmek istiyorum. Şimdi korkular, tamam biz korkularımızın önüne geçmeye çalışalım ama bu korkular neden oluşuyor? Bir insanın yılan korkusu, bir insanın karanlık korkusu neden var? Bunlar çocukluğa mı dayanıyor?
Evet. Çocukluğa dayanıyor. Tabii ki de güven duygusunu almamış. Örneğin bir girişimde bulundunuz. Siz çocuğunuzu hemen vurdu, kırdı, dövdünüz, başarısız olarak onu etiketlediniz. O çocuk bir daha başarmaya çalışmıyor. Ve kaygısı diğer başarmaya çalıştığı ve teşebbüste bulunduğu bir işin başına geçtiği zaman ne yapıyor? Tekrar linkler geçmişe ait o dönemde yaşadıklarına gidiyor. Bilinçaltı gidiyor ama bilinçüstü gitmiyor. Ve bir korku yaşıyor. Tekrar bunu yapamazsın, işte düzgün yapamazsın deyip teşebbüste bulunmuyor. Ve diğer korkulara, örneğin diyelim ki yükseklik korkusu var, asansör korkusu var, yalnız kalma korkusu var. İnsanların birçok ya da kalabalığın içerisinde kalma korkusu var, birçok korkuları var.
Çeşit çeşit tabii.
Bu korkuları geçer mi? Evet geçer. Fakat bu korku nasıl oluşmuş? Bizim çalıştığımız nokta işte bu travma. İstediğiniz doktora gidin, istediğiniz ilacı alın, istediğiniz şeyde bulunun. Fakat o travmayı bulup çözmediğiniz müddetçe, o bilinçaltında geçmişte yaşadığınız olayı temizlemediğiniz müddetçe ne yapamıyorsunuz? O korkuyu yaşıyorsunuz. Örneğin biz buna dışsal korkular diyoruz. Diğerleri de içsel korkular. Yalnız kalma korkusu. Diyelim ki yılan korkusu bir dışsal fobi. Biz burada Türkiye'de işte yılandan korkmayı öğretmişler bize. Ama yurt dışında başka bir ülkede adam yılanı alıyor ve çok güzel bir şekilde onunla dans ediyor.
Çocukken annelerimizin, babalarımızın, büyüklerimizin, komşularımızın söylediği söylemlerden dolayı da o korku bize yüklenmiş olabilir mi?
Evet, mesela işte üç harflerden korkuyor diyelim ki. Ya orada işte bir konuşma olmuş ortamda. Çocuk onu varsayarak soyut somut kavramı gelişmediği için direkt beyninde, zihninde korkular oluşturuyor. Bir de öcü gelecek, işte dışarıda şey var, öcün var, seni öcünün önüne atacağım, kapıya atacağım vesaire gibi.
Öcü gelecek, öcü gelecek gibi.
Bir de aile çocuğu aslında terbiye etmek için yaptığını düşünüyor aslında. En önemli noktalardan bir tanesi de bu. Çocuğu korkutuyor. Güya o korku, yani o korkuyla birlikte kendi korkularını aslında çocuğa evet yüklüyor.
O köpek seni ısırır, gitme. Yüklüyor.
Bu korku dediğimiz olay, kaygı dediğimiz olay bir virüs gibidir Ezgi Hanım. Ve bütün dinleyenlerimiz aynı şekilde buna katılacaklardır. Dikkat etsinler. Bakın ailede bir kişi hasta, takıntılı, obsesif yapıya sahip. Ailede bütün 3-4 kişi hepsi irsi mi bu hocam diyorlar. Hayır, irsi değil. Siz öğretiyorsunuz. Siz yalnız kalırken korkuyorsunuz, oturuyorsunuz, ağlıyorsunuz. Çocuğunuz sizi görüyor. Çocuk boş bir kap kayıt mekanizması gibi alıyor, hemen orada kaydediyor ve korkmayı öğreniyor.
Korkmam gerekiyor diye düşünüyor çünkü, değil mi?
Aynen bundan korkulması gerekiyormuş diye korku duygusu şöyle bir duygu, hayatta kalmamızı sağlayan bir duygu.
Örneğin ama negatif bir duygu, pozitif duygu, negatif duygu diye biz duyguları çeşitlendiriyoruz. Önce düşünce oluşuyor, tamam burada bir kedi var, kedi benim üzerime saldırmıştı. Kediyle kesinlikle kediden korkuyorum ben diyebiliriz. Ya bir olayla karşı karşıya kalmışızdır ya da işte birileri kediden kaçmıştır, biz de kaçma gereği duymuşuzdur. Şimdi bunları çok iyi ayırt etmek lazım, pozitif ve negatif duyguları. Negatif duygu da aynı dozundaki ilaçlar gibidir. Kullandığımızda bize faydası vardır. Ama bir şişe şurubu dikleyip içtiğimizde bizi zehirler. Bu negatif duygu da negatif enerjiyi oluşturur. Vücudunuzda diyelim ki zararlı bir yemek yediniz, bir gaz oluştu karnınızda. O gaz karnınızın içerisinde sıkışır, döner, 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 size bir sancı verir, bir acı verir. O gazı çıkartmazsanız o acıdan kıvranırsınız. İşte vücudumuzdaki negatif enerjiler de böyledir. Vücudumuzdan çıkartmamız gerekiyor.
Mesela aynı olaylar farklı insanlarda farklı etkiler doğurabiliyor. İki kişi düşünün, ikisi de asansörde kalmış. Birisi ömür boyu asansöre binemezken diğeri bundan hiç etkilenmeden asansöre o gün itibariyle de binmeye devam ediyor. Bunun farkı ne?
Farkı şu Ezgi Hanım, iç korkular dedik, dış korkular dedik.
Kardeşlerde de öyle farklılıklar oluyor.
Bu tür korkular bize dış korkulardır. Asansöre binme korkusunu bir saatte temizleriz, asansörüne biner, çok güzel fıstık gibi biner gider. O zamana kadar 11 kat çıkmıştır. Bunun içerisinde biz oradaki korkuyu, hani istekleri, sigara içen insanda sigara içme isteğini kaldırdığınız zaman, yemek yiyen, fazla yemek yiyen bir insanda yemek yeme ihtiyacını, isteğini kaldırdığınız zaman artık yemek yiyemez. Aynen asansörde de öyledir. Asansördeki korku, kapalı alanda düşünce vardır orada ilk önce. Düşünce şudur, şimdi daha önce bir asansöre binmiş, bu asansör eski bir asansörmüş ve hasbelkader asansörün içerisinde kapalı alanda kalmış. Kapalı alan korkusu yaşıyor. Biz o korkuyu sıfırlarız. Beyninle daha önceki travmayla alakasını keseriz. Durup dururken, şunu söylemek istiyorum, durup dururken hiç kimse bir korku sahibi olmaz.
Aslında vardır o iki insanın birinde o korku olduğu için o etki yapıyor o kişide, değil mi asansör?
Birisi bir kişisel olarak ya, tabii ki yatkınlıklar da önemlidir. Ve sizin yetiştirme tarzınız, kişilik olarak güçlüyseniz eğer, her türlü tehlikeye, güvende olma hissi duymuyorsanız, gözünüz karaysa o zaman yok dersiniz ki sizin için herhangi bir korku oluşmaz. Ama diğer arkadaşımız orada korkudan bir sonraki asansöre binemez ve hatta bu ömür boyu devam eder. Bakın kendi kendine geçmez diyorum.
Ama temizlenebiliyor bu korkular.
Bakın üzerine altını çiziyorum. Ömür boyu devam eder. Biz bu aşamadan sonra kaygı evet oluştu, korku oluştu. Bunlar bizim duygularımız. Bize ait duygular. Mükemmellik yok.
Hiçbir insan. İyi bir anne olabilirsiniz, iyi bir spiker olabilirsiniz, iyi bir sunucu olabilirsiniz ama tamamıyla mükemmel, iyi bir doktor olabilirsiniz.
Kimse olmaz.
Mükemmel olamayız. Sadece bütünün içerisinde bir parçayız.
İnsanın doğasına aykırı.
Bütünün tamamı güzeldir, harikadır, mükemmeldir. Bir parça eksik olduğunda puzzle'da o mükemmeliyetini kaybeder.
Evet.
O yüzden de biz ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki her şey mükemmel olsun.
Mükemmel olmayı amaçlayan insanlarda mı daha çok, çok mutsuz oluyorlar?
Kişilik, evet, kişilik yapısı sürekli hata olmasın, kusurlu olmasın.
Evet.
Bu da öğretiliyor bakın. Annem diyor örneğin bir vakayı aldığımızda annem çok mükemmeliyetçi bir kadındı. Hiçbir zaman onu memnun edemedim. Babam ya da çok aşırı mükemmeliyetçi bir kadındı. Onu memnun edemedim. Bizim loblarımız var. Loblarımız, sağ lobumuz, sol lobumuz ayrı özellikte. Biz sadece bu terapilerde dengeyi sağlıyoruz. İki lobun da kullanılması gerekiyor. Dengede kullanılması gerekiyor. Fakat şöyle ellerinizi bir kilitler misiniz? Bakın duygusal bir insansınız. Neye göre söyledim? Sağ baş parmağınız üstte. Sizinki de aynı şekilde. Böyle aman takma düzelir kanka havasında yaşar Ezgi Hanım hayatı. Biraz daha böyle sanatsal faaliyetlere, aktivitelere önem verir. Çok böyle şey yapmaz. Bir şeyin üzerinde aman bu çok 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 olsun işte der, didişmez onunla.
Didiklemez.
Ama şu çıksaydı mesela o zaman biraz daha sorgulayıcı kişilik yapısı ön planda diyebilirdik. Bu tamamen beynin yönetim mekanizmasıyla alakalı. Çok ilginç.
Duygusal mısınız değil misiniz? Hemen yapın hanımlar.
Hemen şöyle bakalım.
Sağ parmağınız üstte ise eğer daha iyi.
Ama orada da dikkat etmek gerekiyor.
Bakıyorsunuz olaylara mı?
Tabii ki çok aşırısını hiçbir zaman biz önermiyoruz.
Tabii.
Çünkü bu sefer ağlak, sızlak, her şeye oturan, ağlayan, fedakar, üzülen, ondan sonra hep kendinden veren bir kişilik yapısı çıkıyor abartıldığında bu.
Her şeyin ölçüsü. Hemen aklıma ne geldi biliyor musun? Şimdi ergen çocuğu olan annelerimiz. Şimdi çok zor gerçekten. Benim anneciğim beni camda beklerdi. Akşam ezanı okunacak. İş hayatına girdim. Yine aynı şekilde gece çekimlerden dolayı 2'de de evde olmuş olsam beni bırakanlar çok iyi bilirlerdi. Anneciğim Leyla Sultan camdadır. Şimdi o gelmeden uyuyamama gibi bir durum vardır. Bir kaygıları, korkuları vardır. 50 türlü kötü şey gelir aklıma der. Normalde gelmeyen.
Koruyucu anne baba deriz biz biraz daha.
Evet. Diyelim ki evladı geç geldi ve ulaşamadı o anda telefonla ve çok korktu. Bütün olumsuz düşünceler aklında. İşte o an o korkusunu yönetmek adına ne düşünmeli, ne yapmalı anneler?
Anneler maalesef daha önceden getirmiş olduğu bir korkuyu sizin üzerinizde uyguluyor. Tabii ki şu andaki nesil biraz daha bu anlamda rahatlar. Bakın biz de aynı kuralları tabii ki.
Çok da rahat olmasınlar canım. Benim çocuğum olsa mesela aynı kurallar yıl 2019-2020'de olsa o saate uyulacak.
Şimdi Antalya'dan bir örnek vereceğim. Antalya'dan bir danışanımız geldi. Bir boğaz turuna çıkacağız öğrencilerimizle birlikte. Çıkmadı ya çocuk. Annem dedi bu tura gelmiyor, gezemiyor anne, ben de çıkmayacağım. Bakın bu bağımlı kişilik yapısını annenizden kopamazsınız.
<laughs> Başka bir şey ama o başka bir şey.
Bakın abarttığınızda diyorum. Tabii ki de bir anne evladını şey yapacak, onu takip edecek, onun başına bir şey gelmesinden korkacak.
Koruyacak, kollayacak.
Ama geriden biraz böyle izleyecek. Şimdi siz kaç yaşındayken oluyor bu olaylar?
Kaç? 27, 28.
Yeni mi? 20-28 olduğunda işte biraz.
Ya korkar ama gece 2 olmuş, kız kız mı İstanbul'da dışarıda ister istemez.
Yani 28 yaşında bir hanımefendi başına neyin geleceğinin farkındadır. Kendisini koruyabilir.
Öyledir. Ama ben de mesela herhalde korkarım bir evladım olsa, değil mi?
İşte alıştırmış. Bakın 3-5 yaşında 10 yaşında korkarsınız.
Evet.
Ondan sonra bakın şarteller konulmuş. Diyor ki bilişselciler, davranışçı terapi uzmanları, ta bundan 80-100 sene önce bize bu yolu açan insanlar diyorlar ki siz yetiştireceksiniz. Bu korkuları siz veriyorsunuz ona. Kendisi gelebilir, ayaklarının üzerinde durabilir. Yarın Allah göstermesin, Allah gecinden versin. Annemiz hayatını kaybetti, vefat etti. Siz bu sefer dibe vurursunuz. Öyle ağır bir depresyon yaşarsınız ki hayata tutunamazsınız Ezgi Hanım.
İşte böyle olmamak için o anda ne düşünmek lazım, ne yapmak lazım? Anneleri sakinleştirici bir iki cümle alabilir miyim? 2 dakikamız kaldı.
Anneciğim, anneciğim konuşacaksınız. Anneciğim ben çocuk değilim. Söylüyorsunuz değil mi bunu? 25 yaşında, 28 yaşında bir hanımefendiyim.
Evet.
Şimdi eğer benim başıma bir şey gelecek olsa, benim telefonum kapalı olduğunda ya şarjım bitmiş olabilir. Beni güvenli bir yerden alıp getiriyorlar. Hatta bir iki gün sizinle beraber gitsin gelsin, böyle gidip geliyor mu?
Gider. Şehir dışına da gelirdi arada, evet.
Gider gelir. Bir iki gün gitsin gelsin. Hatta bir gün öyle bir şey yapın ki onu rahatsız edin. Bir hafta boyunca kendisini rahatsız edin.
Ay kıyamam ben. Kıyamam, cevabımı alamam.
Rahatsız edin kendisini.
<laughs> Kıyamam.
Hayır anneciğim ben çok iyiyim. Anneciğim ben çok iyiyim. Anneciğim ben çok iyiyim. Ve diyecek ki bu sefer anneniz size, hayırdır ne oldu Ezgi? Yani neden sen beni bu kadar çok sık arıyorsun soruyorsun.
Biz zaten konuşuruz, evet. Her gün mutlaka.
Sık arıyorsun soruyorsun diyecek. Kaygı gerekli ama çok fazlası gerekli değil. Cevabı bir belki bir tık ilerisinde.
O zaman şöyle olacak. Çocuğunuz 2'de 3'te geliyorsa rahat olun. Onun yaşının önemi yok. Kaygılarınızı bırakın. Her şey çok güzel diye düşünün. İşte o çok güzel diye düşünme noktasını daha sonra detaylı bir şekilde konuşuruz.
Konuşalım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.